Bir gün hep beraber denize gittik. Annem, anneannem, ben. Neyse, anneannem suda az kalsın ölüyor. Böyle kadın boğuluyor yani. Güç bela yetiştik, sudan çıkardık, işte ambulans geldi falan. Meğer kalp krizi geçirmiş kadın. Neyse, bunlar oluyor bitiyor. Dedim ki dedemi arayayım söyleyeyim. Dedem de mekanı cennet olsun. Geçmişin kumarbazıymış yani, iyi oynamış. İyi, ama iyi bir oyuncu da değilmiş. Bayağı da kaybetmiş. Yemiş, yemiş, dükkanlar, hatta böyle ilk önce bakkal açmış, onu batırmış, yemiş falan, böyle takılmış adam yani çeşitli meslek gruplarında. Sonra da onun maceralarını anlatacağım yine. Yaşlandığı zaman da böyle hiç elinden o lotosu, totosu, milli piyangosu asla eksik olmadı. Ve hiçbir zaman düşünmedi ki yani benim seçtiğim karpuz bile kelek çıkıyor. Ben nasıl hala bunu <laughs> oynuyorum? Çünkü dedemin hiç sekmez aldığı karpuz hep bembeyaz çıkar. Neyse. Dedemi aradım. Dede dedim. Anneannem rahatsızlandı. Biz ambulanstayız. Hastaneye gidiyoruz. Ama şöyle ki şimdi pazar günü ambulanstayız. Hastaneye gidiyoruz. Yani kalp krizini falan demedim ama yine de ürkütüyor yani. Ve dedem bana dedi ki kızım 20 liran varsa bana kupon yapsana. <laughs> Ve numaraları söyledi. Ben de tamam dede dedim. Kapattım. Yarım saat sonra dedem aradı. Dedi ki anneannenin bir şeyi var mı?